Merhaba arkadaşlar. Balık burcu için dün arkadaşlara söz vermiştim. Balık burcu için Mart ve Nisan ayına dair tarot açılımı yapıyoruz. Evet. Balık burçları çok fazla karamsar. Özellikle bu aralar her işlerinin tersine gittiği, hep şanssız olduklarına inanmışlar. Şöyle bir bakarsak aslında geçen zamanlara göre daha iyi durumdalar. Kafaları çok fazla karışık. Onlar hep böyle şanssızlıkları kendilerine çektiklerine inanmışlar. Hiçbir işlerinin yolunda gitmediğini düşünmüşler. Ama bundan sonrası zor olanı başaracağını görüyorum ben. Daha şanslı zamanları var. Genelde balık burçları hep kaderlerine küs olan insanlar sanki. Hep eskiden kalan böyle ailevi sorunları onları böyle hep yalnızlığa itmiş. Bu tür sorunları çok fazla. İkili ilişkilerde biraz kafaları karışık. Hayatın zor zamanlarına hep balık burçları sanki göğüs geriyor gibi. Kendilerini hep geriye çekiyorlar ki bu onları daha fazla yalnızlığa itmiş. Şu dönem biraz kafası karışık. Ama Mart'ın ikinci haftası balık burcu için çok şanslı bir zaman. Talih oyunlarını oynayabilirsiniz. İddia oynayabilirsiniz. 10 numara oynayabilirsiniz. Çünkü şans döngüleri çok fazla açık. Yıllardan beri şansının gülmediğine inanan balık burçları Mart ayının ikinci haftası gerçekten parayla ilgili çok güzel böyle gelişmeleri var ki hesapta olmayan paralarının geleceği gözüküyor. Aslında kendilerine kurmuş oldukları düzen güzel ama böyle bir mutsuzlukları var. Keyifsizlikleri var. Hayata bakış açıları biraz farklı.
Çok alınganlar, her şey ufacık şeye sinirleri bozuluyor bu aralar. Bunlar hep yıldızının düşük olduğunu gösteriyor. Yorgunlukları var. Bu bahar yorgunluğu gibi ama aslında bahar yorgunluğu gibi de değil. Sebebini bilmediği ağrıları var vücutlarında. Eklem ağrıları daha çok. Sanki hayatın bütün zor zor olan tarafını bunlar yaşamış gibi. Böyle bir melankolik bir zamanları şu sıralar. Ama bunların geçeceğini söyleyebilirim. Bu zamanla ilgili belki de. İkili ilişkilerde ayrılık gözüküyor. Ama ilerisi için eğer isterlerse tekrar barışabileceklerini söyleyebilirim. Çünkü hep böyle ikili ilişkilerde de başarısızlık var. Önü çok açık balık burcunun. Yapacağı işle ilgili çok güzel gelişmeleri var. Çok aklında olmayan başka bir iş daha var. Aslında şöyle bir silkelenip üzerindeki hani ölü toprağı deriz ya. Üzerindeki ölü toprağını şöyle bir silkeleseler, kendilerine bir gelseler, sürekli böyle bir uyuma hissi, işte dış dünyayla bağlantısını kesmiş, kendine küsmüş, böyle biraz kırgın, küs, herkese, her şeye küs, sırtını dönmüş bir balık. Bunun aslında üstesinden gelemeyeceği hiçbir iş yok. Birazcık böyle dik durabilse, ben yaparım diyebilse, bir ayağa kalkabilse ama onu bile istemiyor. Şu anki durumu biraz mutsuz, karamsar ama Mart'ın ikinci haftası gerçekten çok güzel gelişmeleri var ki bu biz balık burçları için müjde vermiş olayım ben buradan. Talih oyunları oynayın. Ekstra paraları var ve sürekli haberleriniz var. Balık burçları sürekli böyle gelecek iş görüşmeleri, dışarıdan gelecek haberler var, misafirleriniz var. Aslında Mart ayı sizin için güzel geçecek. Geçmişte sıkıntılar çekmişsiniz ama bundan sonrası için eğer ben bunu yaparım diyebiliyorsanız bence ayağa kalkın ve neleri istiyorsanız bunu alma zamanı. Ve diyor ki aslında diyor daha iyi bir zaman başlıyor balık burçları için. Dediğim gibi sürekli arka arkaya haberleri var ve çok istediği, hayalini kurduğu her neyse böyle daha güzel gelişmeler, arka arkaya haberler bunlarla bağlantılı. Ve bu Mart ayında Daha çok şanslı olan burçlar ikizler, yay burcu, oğlak burcu, yengeç çok fazla şanslı. Mart'ın 10'undan sonrası, ikinci haftasından sonra gerçekten bunlar çok şanslı bir döneme giriyorlar. İsterseniz tekrar söyleyebilirim size. İkizler burcu, yay burcu, oğlak, yengeç çok fazla şanslı. Balıklar da öyle. <coughs> Balık, boğa, ikizler gene. Yengeç, başak ve akrep. Oğlak burcu da bunlarla beraber ama şanslı zamanları o ilk söylediğim 4 burç bunlara göre çok fazla şans döngüleri açık. İkizler, yay, oğlak ve yengeç çok fazla şanslı diğer burçlara göre. Mart ayını bence iyi değerlendirin. Şansınız bol olsun diyorum. Görüşmek üzere.